Rekor bonservisle gitmişti. 2021'de Fransa Lig 1 kulübü Rennes'ten Galatasaray'a imza atan Sacha Boey, sarı-kırmızılı takımda sergilediği harika performansın ardından 30 milyon euroluk bonservis ücreti karşılığında Bayern Münih'e transfer olmuştu. Bu transferde ödenen rakam, kulüp tarihinin en yüksek oyuncu satışı anlamına geliyordu. Beklediği gibi olmadı. Alman devine büyük umutlarla giden Sacha Boey, Bayern Münih'te tutunamadı. Fransız sağ bek, Bayern Münih'te yeteneklerini bir türlü kanıtlayamadı. Bayern Münih performansı. 24 yaşındaki sağ bek, Bayern Münih'te tüm kulvarlarda toplamda 22 maça çıkabildi. Sacha Boey söz konusu 22 karşılaşmada 1 gol atıp 4 asist yaptı. Galatasaray istiyor. Fransız sağ beki eski kulübü Galatasaray istiyor. Cimbom'un, Sacha Boey'i kiralamak istediği bildiriliyor. Okan Buruk 25 Temmuz'da yaptığı açıklamada, "Sacha Boey'u çok seviyorum, bize çok önemli katkı verdi. Ona her zaman kapımız açık" demişti. Sürpriz haber, Bayern'de kalıyor. Öte yandan Alman basınından Kicker'da yer alan habere göre Sacha Boey, Bayern Münih'te kalıyor. 23 yaşındaki futbolcunun, daha önce çıkan haberlerin aksine ayrılmayı düşünmediği bildirildi. Kompany, Boey'e inanıyor. Haberin devamında ise Bayern Münih Teknik Direktörü Vincent Kompany'nin, Boey'nin atletizmi ve zihniyetinden etkilendiği söyleniyor. Şimdiye kadarki performansı beklenen düzeyde olmasa da Kompany'nin, Fransız sağ bekin önemli bir potansiyel olduğuna inandığı gelen bilgiler arasında.